Uh, now I'll name the courses we take this term, and I want you to tell whatever comes to your mind right away. It could be something teacher uses all the time or something you associate with the courses. Şimdi ben sana ilk dönem aldığımız derslerin isimlerini sayacağım. Aklına gelen ilk şeyi söylemeni istiyorum. Bu hocanın sürekli söylediği bir söz de olabilir. Senin o dersle ilişkilendirdiğin bir şey de olabilir. Starting with German.
Genau.
Entschuldigung. <laughs> We use all the time.
Genelde bir kalıp kullanıyor derse girdiğinde. Çünkü her ders ödevimiz oluyor. Şu an Almancasını hatırlamıyorum ama Intensivtrainer'lı bir şey böyle. Hani o, o, o şeyden yaptıklarımızı açalım, kontrol edelim. En aklımda kalan o.
Dünyanın en tatlı kadını.
Yeah, maybe. Yeah, and okay.
İspanyolca.
Grup. <laughs> Arkadaşlar grup çalışması.
A trabajar, chicos. Hadi arriba, arriba. French.
Before I say this, she has changed her attitude on that and she's making an effort to be better. But our French teacher used to take a lot of phone calls during class, and I remember that's like, my God, it's very distracting. It just stops your momentum right in its tracks.
Fransızca dersinde bizim hocamızın sürekli telefonu çalıyor. Telefon çalması diyebilirim.
Fransızca. O da yine diğer dilleri tercih ediyordum aslında. Fransızcaya kaldım ama güzel gidiyor.
Hangi dil istiyordunuz?
Japonca.
Japonca.
Japonca e, öğretmenimiz mükemmel. Aklıma sadece öğretmenimizin ne kadar iyi olduğu geliyor.
Ohayo gozaimasu.
I would say ohayo gozaimasu because we say it start of the every lesson. So.
Konnichiwa.
T R yüz dokuz.
Appropriation.
Good opinion.
Related to what and Sesame Street, of course.
Theory.
I'm not really sure. We do a lot of translating in that class, so probably that.
No.
With T R yüz dokuz, the time we talked about throwing a cat in the dishwasher is the first thing that comes to my mind.
Nitekim.
Ayşe Hoca da inanılmaz tatlı bir insan.
Çeviri yani. Aklıma çeviri geliyor sadece.
Çeviri çok sevdiğim bir şey. Tekniklerini öğrenmek güzel oluyor.
Ceyda Hoca çok iyi bir insan.
İki saatlik ders.
T R yüz on bir.
Konuşmakta ne kadar zorlandığımı daha net görmüş oldum bu derste.
Fair enough.
Writings, we write a lot.
Fair enough.
Much and function with Irish accents.
Definitely Jan, Jan Butts.
Jan Butz geliyor aklıma, çok tatlı bir adam.
Can Hoca çok anlayışlı bir öğretmen.
Uyuyorum her ders.
Fair enough.
Fair enough.
Fair enough.
Fair enough.
Fair enough. It's a catchy phrase.
Hist.
Pain.
The discussion sessions.
Uh, the discussions, the Friday discussions. Oh God. We have group work this Friday and I have not studied for it. And we have an assignment today and I did not study for that either.
I don't know the exact word right now, but maybe disturbance. It disturbed a lot of my peace because I barely study.
Ancient.
Yes.
Alexander the Great.
Sıkıcı ama bir şeyler katıyor yani, hoşuma gidiyor aslında.
Sevdiğim, önceden keyif aldığım konulara bu kadar yabancı kaldığım bir ders oldu.
Ders kayıtlarını izlememek geliyor aklıma. Çünkü çok uzun, çok yorucu, çok sıkıcı.
Videolar. Arkasındayım çünkü. O schedule'ın, o programın hep arkasında olduğum için baskı oluşturuyor üstümde, o yüzden videolar.
Engl.
Cat.
Kedi.
Bravo, bravo. And juxtaposition and archetypes. Psychology one oh one.
Neuroscience.
And um...
It's kind of a hard one. I don't really study that <laughs> one very much. Um, it's an interesting class though. The thick book, like it's, it's a really long book.
Her melodic voice, she has that intonation in her voice, that perfect iambic meter, rising and falling. So pay attention to her voice next time, it's really beautiful.
People's reactions after midterm, because some people thought it was an easy exam and that freaked a lot of people after.
I have not opened its book since like the start of the term, so.
Unwatched lectures and upcoming finals yani ne diyeyim.
Videolar.
Binge watching, çünkü dersleri sürekli <laughs> biriktirdiğimiz için binge watching yapıyoruz.
En sevdiğim ders.
Son dört gün çalışsam yeter.
Mecburiyetten aldığım bir ders ama çok keyifli oldu. Özellikle bilmediğim konular hakkında yeni bir şeyler öğrenmek keyifli.
Psikoloji hakkında sadece bilmediğimi biliyorum. Çünkü discussion şeyimiz bile yok.
Sosyoloji.
Methodological holism.